Hazır mı?
Şaka şaka.
Şöyle bir ince bir kimse var mı bizim orada? Yok. Olsun böyle. Ha, şöyle bir karartalım burayı diyecektim ama önceden. Şöyle bir kırmızısından. Metin buyur, sen de mikrofonu abi.
Hayatım bu senin için. Seninle olan hayatımı, aşkımı, ümitlerimi ve bir ömür boyunca benimle beraber olmak istiyorsan benimle evlenir misin?
Koş koş.
Ah be Metin, yaktın kendini Metin. Ah.
Dilan cevabı da ver, hadi gel. Gördün mü yazıyı, ne güzel yazmış.
Ve sahnelerimizin
Dur son kez çekeceğim, bir dakika bekle.
Gel Dilan.
Durun durun öyle.
Gel gel gel. Dankan dankili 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 dankan. Şöyle gel. Gel. Cevabı bekliyorsun.
Diz çök, diz çök.
Soru. Ha dur ya. Tekrarlasana şunu bir. Ha. Of. Yemin ediyorum gözlerimi aldım.
Yapma Metin.
Selektör yaptı yemin ediyorum.
Yapma Metin.
Kaç karat?
Evet. Allah hayırlı olsun inşallah. En kötü gününüz böyle olsun. Tamam ya. Şimdi önce ikisi.